Şu an dostlar selamünaleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şu anda Güzelkent'te sezon açıldı. Ben de her seneki gibi Güzelkentimizden bir video yapıyorum sezon açılırken. Beraber esnafları geziyoruz. Şimdi ilk gezeceğim esnaf yeni olduğu için ilk ondan başlayacağım. Buraya yeni bir mekan açmış. Geçen seneki gezdiğim yerin tam karşısı. Şöyle göstereyim. Geçen seneki çektiğim videoda karşıdan doğru yürümeye başlamıştım. Esnaflarımızı, kafelerimizi tanıtmıştım. Şimdi burası yeni açılmış, yeni bir mekan. Ondan dolayı buradan başladım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun mekan yine yeni açıldı.
Ee, yeni açıldı.
Sen de sen de. Geçen sene sonbaharda açıldı galiba.
Geçen sene sezonun ortasında sonuna doğru açtık.
Değil mi?
Bu sene inşallah tam gaz devam.
Dostlar, bu videoda herhangi bir ücret hiç kimseden almıyorum. Tamamen gönüllü video. Fiyatlar olsun, mekanlar olsun siz gelince kendiniz değerlendireceksiniz. Bu yörenin insanı olduğum için yöreye böyle bir kendimce bir hizmet ediyorum. Şimdi abimiz ne sattığını, ne tür hizmet verdiğini bize anlatacak.
Teşekkür ederiz. Sahil kafe olarak mekanımız balık üzerine açıldı. Balık ekmek, porsiyon balık çeşitlerimiz var. Onun haricinde sabah kahvaltımız kuymak eşliğinde köy kahvaltısı. Daha sonra öğlen ve akşam üzeri misafirlerimize kendi yapımımız, köftesini kendimizin yaptığı Laz Burger adını verdiğimiz bir burger çeşitimiz var. Yanında çıtır patates eşliğinde. Onun haricinde yine köfte menülerimiz kendi ev yapımımız olup hazır hiçbir şey kullanmıyoruz. İçecek olarak soğuk kahve çeşitlerimiz, espresso çeşitlerimiz e, mevcut olup Türk kahvesi ve diğer içecek çeşitlerimiz de hizmetinizdeyiz. Yani buraya gelen misafirlerimiz sabahtan akşama kadar manzara eşliğinde güzel vakit geçirebilecekleri, sessiz, sakin, kafayı dinleyebilecekleri güzel bir ortam meydana getirdik. İnşallah herkese iyi eğlenceler, iyi tatiller şimdiden.
İlk mekanımızı gezdik. Tam böyle denizin kenarında.
Kenarında çok güzel plajımız var. Kum sahilimiz var. Kordon boyu kısa da olsa fazla uzun değil. Tahminen bir üç dört yüz metre böyle gezip yürüyüşte yapabilirsiniz. Karşıda karavanları görüyorum. Kamp yeri de var. Orada karavanınızı yerleştirip tatil yapabilirsiniz. Benim gözümde en güzel yerlerden birisi burası. Güzelkent sahil. Sağ tarafta gördüğünüz gibi iki tane karavan var. Ee, burada kamp yapabiliyorsunuz. Sol tarafta tuvalet de var. Burada gördüğünüz çadırlar da seyyar satıcılar için. Akşamları burada panayır gibi eğlence yeri kuruyorlar. Alışveriş de yapabiliyorsunuz. Sağ tarafımızda deniz. Arkamızda kamping karavanları. Buralar yedinci ayın birinden itibaren faaliyete geçecek. Resmi olarak duyduğum kadarıyla yedinci ayın birinden itibaren sezon burada açılacak. Şezlong kiralamalar başlamış. Şezlong kiraları yine diyorum <laughs> yanlış hatırlamıyorsam yüz elli T L şezlongun fiyatı.
How could I know it would be goodbye, my love? When did the close of forever come, my love? All I recall was a stare that was vacant and cold. Where did the spark go, the warmth that once stole my soul? How could I know it would be goodbye, my love? When Did the closer forever call my love? All I recall was a stare that was vacant and cold. Where did the spark go? The warmth that once stole my soul.
Konaklama imkanı demiştim ya. İlk konaklama imkanı burada. Burası pansiyon, ismi de Valide Sultan Pansiyonu. Şimdi bir de o arkadaşı ziyaret edelim. Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Güzel bir konağın var veya pansiyon galiba burası, değil mi?
Evet. Pansiyon, sekiz odalı pansiyonumuz var.
Bu sene sen yeni başladın galiba.
Yeni devraldım.
Yeni devraldın.
Yeni devraldım.
İnşallah böyle güzel bir mekan olur. İnşallah hayırlısı olur. Misafirleri bekliyorsunuz. Tanıtım amaçlı yine diyorum, ben hiçbir ücret almıyorum arkadaşlar. Tanıtım amaçlı kardeşim kendini ve mekanını bir tanıtacak. Burada.
Valide Sultan Konağı olarak sekiz odalı bir pansiyonumuzdur. Restoran kısmımız, çay kısmımız, kafe kısmımız, sahil kısmımız olarak hizmet vermekteyiz. Odalarımız lükstür. Alkollü, alkolsüz olarak iki, iki türlü hizmet veriyoruz. Kafe kısmımızda alkol yok. Kafe kısmımızda sadece çay, kahve, meşrubatlar var. Alkol kısmımız iç taraftır.
Merhabalar. Evet. Aynı zamanda burası yine kafe kısmı değil mi? Soğuk mezeler var. Her şey var burada. Kahvaltılıklar var. Şöyle bir tane bir odayı çekelim. Bayağı da şık, bayağı da güzel oda gerçekten. Banyo tuvalet de göstereyim.
Lightning strikes and it hits me every time. Couldn't run, I tried. So do it one more time. I don't wanna free fall, dancing in your call. I Just to know what's on your mind. It's been meaning for so long. Under your control.
Karşıdaki araba benim araba. Evet, sahil böyle. Fazla plajı çekmiyorum. İnsanları rahatsız etmek istemiyorum. Yani beni tanıyan artık biliyor. Bir dahaki kafemiz Sahil Kafe. Ablam hemen levhayı gösteriyor zaten. Sahil Kafe iki. Bir karşıdaydı galiba, burası iki. Sen burayı yeni devralmışsın galiba, değil mi? Zaten seni tanıyorlar. İnşallah hayırlısı uğurlusu olur. Güzel böyle sezon geçirirsiniz. Bir de içerisini göstereyim.
Hoş geldin dayı oğlum.
Hoş bulduk.
Ben bazı izliyorum ben şeyden.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun. Evet, içerisi de böyle dostlar. Güzel bir mekan olmuş. Nargile de var değil mi burada? Aşağısı. Tamam, güzel. Dostlar, sırada bir kafe var. Haven Cafe, ismi <laughs> dilim dönmedi. Haven Coffee güzel bir sistemi buraya getirmiş. Gerçekten pahalı bir makine kurmuş buraya. Starbucks usulü, kahve dünyası usulü hizmeti Güzelkent'e getirmiş kardeşim. Ben çok beğendim. Gerçekten temiz bir yer, ağırlıklı gençlere hitap eden, ellinin <laughs> altına hitap eden bir mekan galiba. Çok güzel. Geldiğiniz zaman güzel zaman geçirebilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi kek çeşitleri var. Kardeşim gerçekten tam güzel bir sistem kurmuş buraya. Pahalı bir makine kurmuş buraya. Çok güzel kahveleri hepsi taze buradan.
Yani soğuk kahve, sıcak kahve, işte Cool Lime, Hibiscus, Frappe, Frozen, yani içecek anlamında işte elli çeşit yakın kahvem var. E onun haricinde işte İtalyan makinesi aldım. İtalyan makine. E, Espresso Lab'ın kullandığı kahveyi kullanıyorum şu an evimde. İşte karşıda Da Vinci marka şurup marka kullanıyorum. Yani ne kullandım?
Bunlar kullandığın kahve markaları değil mi?
Evet. Kahve bu kahve espresso e, Etiyopya'dan geliyor bu. İlk hasılat. Normalde hani şey gibi Kazak'ta mesela birinci kalite ikinci kalite olur ya. Mesela ilk hasılat değerli olur. İkinci hasılat, üçüncü hasılat yani ikinci kalite, üçüncü kalite gibi farz edelim. İşte daha önce marka şuruplar kullanıyorum genelde. Frozen'da Rusya marka kullanıyorum.
Evet, kardeşimin mekanı da burası. Haven Coffee, Haven Coffee diyelim. İngilizce galiba. İngilizcem fazla iyi değil. Şimdi sağ tarafta bir mekan daha var, bir kafe daha var. Bir de orayı ziyaret edelim bakalım. Selamünaleyküm. Buranın ismi de Ela Kafe'ymiş. Yürümeye devam ediyoruz. Burada yürüyüş yolu var. Biraz kısa, uzaltılabilir. Sol taraf otel. Konaklayabilirsiniz burada. Maalesef şu anda işlen mi, işlek değil mi onu bilemiyorum. Burayı işleten arkadaş bu sene yok. Normal burada da kafe, restoran, lokal vardı. Dalga sesini duyuyor musunuz? Yavaş yavaş buralar şenlenmeye başlandı. Solumuzda Kafe Dengi var. Güzel hamburgerler yapıyor. Geçen sene bir video yapmıştık beraber. Boks yapabilirsiniz. Kickers diyorduk biz buna. Masa topu oynayabilirsiniz. Kumpir waffle satışı var. Geceleri İsmail kardeşim burayı böyle güzel ışıklandırıyor. Bayağı zaman geçirebilirsiniz burada. Burası Kafe Dengi. Bir de İsmail'e selam verelim bakalım. Selamünaleyküm İsmail'im.
Aleykümselam Nihat abicim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sezon açtık mı?
Kolay gelsin. Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş değil mi? Yavaş yavaş. Ayın birinden sonra diyorum ben ama.
Aynen, ayın birinden sonra artık hareketler başlar.
Geçen sene İsmail kardeşimle hamburger videosu yapmıştık.
Evet, evet, evet Nihat abi.
Şimdi bu sefer hamburgeri tanıtmayacağız. Biraz böyle hızlı geçeceğim.
Evet, anladım abi.
İnşallah.
Yok, hiç sorun değil zaten geçen sene de sağ ol.
Zaten İsmail'imi tanıyorsunuz.
Çok selamını.
Hamburger yemek isterseniz kaliteli, lezzetli hamburgeri buradan
Teşekkür ederim abi.
Kafe Dengi'den yiyebilirsiniz. Gençler böyle koşa koşa geldi. Siz de televizyona girmek istiyorsunuz galiba. Yoksa? Vallahi mi diyorsun? E o zaman bir selam söyleyin. Ki... Aleyküm selam.
Kordonun yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Tabii şu anda daha fazla kalabalık yok. Büyük ihtimalle bir dahaki hafta sonu buralar cıvıl cıvıl olur. Sol tarafta Mavi Ay Kafe. Burayı da zaten bilenler biliyor. Burası da eski bir mekan. Çay, kahve, nargile, her şey burada. Kolay gelsin. Şimdi dostlar son olarak son mekanımız Sahil Kafe. Sahil Kafe ikiyi göstermiştim size. Burası da o ablamızın işlettiği Sahil Kafe. İlk burayı açmıştı. Buradan da zaten birkaç kere video yaptım. Buradan da fast food olsun. Mantı vardı burada, köfte vardı. Yani lokanta gibi burada yemek yiyebilirsiniz. Şöyle bir tur atalım. Ondan sonra buradan videoyu bitireyim inşallah.